MUHAMMET ALTINTAŞ, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Brain Test 3 normal ana görevleri yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Hemen buradan vakit kaybetmeden başlayalım. Hemen buradaki büyücüyü bu şekilde ileri doğru itiyoruz arkadaşlar. Bu bölümü bu şekilde geçiyoruz. Sonra arkadaşlar alıyoruz alevi, bunun içine kapatıyoruz. Sonra bunu buraya direktman getiriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde depoya girmesini sağlıyoruz. Arkadaşlar telefonu sağa doğru yatırıyoruz. Hiçbir şeye dokunmadan. Arkadaşlar burada ilk önce buradaki şeyin heykelin birini alıyoruz ve buradaki büstü yukarı doğru kaldırıyoruz. Burada fare kapanımız var. Bunu bu şekilde buraya koyuyoruz. Sonra kapıyı tıklıyoruz arkadaşlar. Buradaki sapanı alıyoruz. Taşla beraber aleve veriyoruz ve lambayı kafasına düşürüyoruz arkadaşlar. Tekrar taşı alıp tekrardan atıyoruz. Arkadaşlar burada kol var. Kolu alıyoruz. Bu şekilde çeviriyoruz. Hepsini ikisinin iki üçgen iki kare olarak olacak şekilde ayarlıyoruz. Buradaki taşı çekiyoruz ve biraz telefonumuzu sola doğru yatırıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar burada Bunları içine koymamız lazım da normalde. Niye böyle oldu? Arkadaşlar şimdi bunları bu şekilde buraya getiriyoruz. Kedi çıkarıyor. Yani bu ikisi bunun içine değil de buraya getirmemiz lazım. Buradan bir tane taş kırıyoruz. Buradaki kilidi kırmamız lazım arkadaşlar. Buradaki taşı çekiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde kayıyor. Şimdi arkadaşlar buradan renklere boyayıp buraya koyuyoruz. Bir tane daha taşımız var. O da burada bir yerdeydi. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Bu taşımızı da bu şekilde çıkarıyoruz.
Bu şekilde arkadaşlar yapıyoruz ve giriş tuşuna basıyoruz. Bir de reklamlar gelmese tabii ki daha iyi olacak ama. Şimdi arkadaşlar bunları teker teker bu şekilde alıyoruz. Sonra buradan yakıtı dolduruyoruz. Uçağımızın motorunu takıyoruz ve kırık tarafları yapıştırıyoruz. Camları normal siliyoruz arkadaşlar parmağımızla hepsini de. Bu bölümde bunları tıklayarak arkadaşlar geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar bu yıldırımlara çarpmamamız lazım. Bulutlara pardon. Yukarı aşağı dokunarak kaydırmamız lazım uçağımızı. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.